Selamünaleyküm, yayınıma hoş geldiniz. PUTİN'den kızdıran adımlar. Hocalı'ya ağır silahlar neden sevk ediyor? Özellikle Karabağ'da geçici ise neden orayı büyük bir güç saldırısına karşı savunmak için elektronik harp silahları, savaş uçakları, bunun yanında tanklar ve zırhlar sevk ediyor? Bununla da kalmayıp, evet bununla da kalmayıp hava savunma sistemleri getirtiyor. Şu anda Hocalı'da çok büyük bir Rusların çok yoğun bir yığınağı var. Yani yoğun bir şekilde zırhlar sıraya dizilmiş vaziyette. Bunu geçen sizlere belirtmiştim, resimler göstermiştim. Artık Rusya orayı işgal için geldiğini ima eder mi yapmaya çalışıyor? Yoksa alıştırmaya mı çalışıyor? Yoksa başka kargaşa ve oyunlar mı peşinde? Aslında Ukrayna meselesi bir göz boyama mı? Ukrayna'dan Kafkasya'ya mı kayacak? Farklı emelleri ve planları var. Yani Sovyetleri ben görevim bitmeden veya ömrü boyunca görev yapacak ya, Sovyetleri kurarak mı yeniden dünyada tarihe ismini yazdırmak istiyor? Sorular peşi peşine ilerliyor ama Putin'in rüyalarını süsleyen yeni Sovyetler Birliği. Bunun için de şimdiden Karabağ'daki bölgeyi işgal için ağır silahlar yolluyor. Bu konuyu gündeme getirmeyen, pas geçen Azerbaycan medyası dahil birçok medyaya soruyorum. Neden susuyor, neden görmüyor, neden işitmiyorsunuz? Gerçekleri haykırmaya, buradan belirtmeye devam edeceğiz. Önlemlerin alınması için kardeşlerimiz zarar görmesin diye. Yaşasın Türkiye, yaşasın Azerbaycan, yaşasın birliğimiz. Görüşmek üzere.